Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugünün 3 tane önemli olayı var. Bununla ilgili özellikle size aktarmak istedim. Birincisi, Venezuela'da abluka daha da artıyor. Arkadaşlar, 3. tankere de el konuldu. Amerika artık haydutluğunu açık açık yapıyor. Tabii Çin'den çok sert tepki gösterildi. Bu haydutluktur dedi. Aynı zamanda Venezuela'da tepki gösterdi. Rusya'dan da cılız tepkiler geldi. Tabii Amerika'yı çok da sinirlendirmek istemiyorlar. Rusların ajandaları biraz daha farklı. Dünyanın paylaşım planında veya Trump'ın paylaşım planında Venezuela en önemli ayaklardan bir tanesi. Arkadaşlar, daha önceki videolarımızda çok konuştuk ama kısaca hemen şunu belirteyim. Bakın, bu ablukanın sebebi petrol ihracatına engel olmak. Venezuela'nın aslında Maduro rejiminin ayakta durmasını sağlayan bütün damarları kesmek istiyor. Ve özellikle bakın, ilk etapta ben askeri harekata girişmeyeceğini daha önce de söyledim. Burada Maduro'nun gitmesi için sıkıştırma politikasına gidiyor. Ve iç huzursuzluğu arttırıp, ki enflasyon dünkü videomuzda da söyledik, enflasyon oranları %500'ü aşmış durumda. Bakın %40'lardan %500'e ulaştı. Bu daha da yükselecek. Tekrar hiperenflasyona girmiş durumda Venezuela. İşte bu halktaki huzursuzluğu arttıracak. Aynı zamanda yönetim kademesindeki huzursuzluğu da arttırıp bir şekilde ya bir iç savaş, işte darbe, bunu gerçekleştirip şu anki yönetimi indirmeye çalışıyor. Bu olmadıktan sonra o zaman da tabii bu işin arkadaşlar, bu işin maliyetsiz kısmıdır. Yani ordunun burada kullanılmaması, işte Amerikan askerlerini buraya sürmemesi, silah kullanmaması, bu işi maliyetsiz bir şekilde halletmeye çalışıyor şu anda Amerika. Ve ablukayı bunun için yapıyor. Ama eğer bunu yapamazsa arkadaşlar, o zaman iki seçenek kalacak. Ya Venezuela yönetimiyle bir şekilde anlaşacaklar. Buradan kazançlı bir şekilde çıkıp savaş yapmayacak. Yani burada Venezuela yönetimi tamam ya pes ettim, ben ettim sen etme abi diyecek. Trump abi diyecek. Ben işte tamam petrol şirketlerin gelsin gani gani işte burası istediğinizi yapın diyecek. Ya da savaşacaklar. Yani başka seçenek yok burada. Çünkü Trump kafasına koymuş ve kafasına koyduğu şeyleri de adam yapıyor bir şekilde.
Bakın kafasına koyduğu yerlerden bir tanesi Grönland adası ki stratejik bir öneme de sahip. Aynı zamanda Amerikan güvenliğini burada bahane ediyor. Rusya'yı bahane ediyor. Çin'i bahane ediyor. Ve buraya hem radar sistemleri hem de füze sistemleri yerleştirmek istiyor ama asıl mesele bu değil. Buradaki mineraller, buradaki özellikle enerji varlığı, bunu ele geçirmek istiyor. Louisiana eyaleti valisini arkadaşlar buraya özel temsilci olarak atadı. Tabii Grönland yönetimi ve Danimarka'dan tepkiler geldi. Acaba Amerika bu sefer tabii satın almak istiyor. Amerikalılar bu konuda Danimarka'yı sıkıştırıyorlar. Burayı satın almak istiyorlar. İşte Alaska gibi düşünelim bunu. Satın almak istiyorlar ama satın alma gerçekleşmezse acaba bir NATO müttefikinin toprağına göz diker mi? Ya da burayı işgal eder mi? Yani bu herhalde Batı blokunun karşılaşmadığı en büyük şeylerden bir tanesi olur gibi geliyor bana arkadaşlar. Ve geçiyoruz. Rus general öldürüldü. Fanil Sarvarov. Arkadaşlar İngiliz, Ukrayna ortaklı bir suikast girişimi olduğunu düşünüyorum. Burada bana göre buradaki en temel sebep bir kere bir, barış görüşmelerini sabote etmek. İki, Amerika-Rus yakınlaşmasına darbe vurmak ve Rusya'yı tahrik edici eylemler bakın yapılıyor. Ve bu işin arkasında kesinlikle İngilizler var ki daha önceki videomuzda da söyledim. Ruslar ve Amerikalılar birlikte İngilizlere karşı hareket ediyorlar. İngilizler de bu ittifakı bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor ve bu nedenle de Rusları tahrik ediyor. Akdeniz'de işte Rus tankerinin batırılması, Karadeniz'deki işte Rus tanker eylemleri ki en son halkada işte bu suikast girişimi oldu. Kesinlikle bu meselenin devamı olarak söyleyebiliriz. Avrupa kanadı ve İngiltere'nin savaş istediğini, savaşın devamını istediğini biliyoruz. Zaten Ukrayna'ya 97 milyar euroluk kredi sağlanması da aslında kendileri de bunu söylüyorlar. Ukrayna'nın bu işi devam ettirmeyi isteğidir aynı zamanda ve onlar da bunu istiyorlar zaten. Yani olabildiğince Rusya'yı burada yormak, burada debelendirmek için ellerine gelen her şeyi yapacaklar arkadaşlar. Bu işi kendi toprakları dışında çözmek istiyorlar ve sıra kendilerine gelmemesi için de burada olabildiğince Rusya'yı yormaya devam etmek istiyorlar. Bu konuda da Zelenski'ye tabii sınırsız bir adeta kredi sağlanmış durumda. Şimdi Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Rus istihbaratı da ilginç bir şey söyledi. Tabii bunu propaganda niyetli de kullanıyor artık Ukrayna ve Rusya. Rus istihbaratı dedi ki Ukrayna yönetimi kaçmaya hazırlanıyor. Yani olası bir işte daha da sıkıntıya girerlerse ki buna yönelik çok ciddi paralar yurt dışına kaçırılmış durumda. Hatta işte yurt dışında emlak konusunda adımlar atılmış durumda. Bunların detaylarını açıklamadılar ama artık belki de ellerinde bilgi vesaire varsa büyük ihtimalle açıklarlar tabii. Bunu söylediler ama yani böyle bir adım atılmış durumda. Çok ciddi paralar yurt dışına çıkarılmış. En son biliyorsunuz Ukrayna'daki yolsuzluk operasyonlarında da Yermak'ın evinde de buna benzer aslında şeyler çıktı ortaya. Yani 2 milyar euroluk offshore hesapları falan filan bununla ilgili şeyler çıktı. Belki de buna dikkat çekmek istediler. Zaten Putin de konuşmasında bundan bahsetmişti. Özellikle işte Ukrayna'nın çöküntü içinde olduğunu vesaire. Burada kamuoyuna da, Ukrayna kamuoyuna da bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Tabii bu işin psikolojik harp tarafı da var. Bu iki tarafta bu harp, psikolojik harbi uyguluyor arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük genel bir şey yapalım dedik. Bir tablo çizdik. Bu arada Florida'da yine görüşmeler devam edecek. Barış görüşmeleri, ya bana göre artık barış artık olmayacak, o kesin. Bunu söyleyeyim. Yani herkes de bunda hemfikir. Barış Antlaşması'ndan uzağız diyor zaten Ruslar da. Uşakov açıklama yaptı. Şunu söyledi. Yani dedi ki Ukrayna'nın talepleri, Avrupa'nın işte bu planı evirip çevirmesi barış getirmeyecek dedi. Barıştan uzağız dedi. Açıklama yaptı. Bana göre de öyle. Yani bu işin suyu çıktı. Daha da suyu çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.